Şimdi size önce okulu göstereyim. Ya bu tek bir bina. Başka binalarda da gidiyoruz ama şimdi okuldan bir eve gideceğim. Şöyle bir evi de göstereyim size nasıl olduğunu. Burası genel olarak yerleşke. Yerleşke hani şehir merkezi kadar bir yer. Ortalama bir on on beş dakika yol yürüyorsunuz yerleşkeden şehir merkezine gitmek için. Bu da kampüsün ana binası. Burada da bir ders alıyorum. Ama çoğunlukla bu Philip Tasker binasında alıyorum dersleri. Bir de göstereceğim bir bina daha var. Orada alıyorum dersleri. Bu da bir diğer bir bina. Portland Buildings diye geçiyor. Eski bir ayakkabı fabrikasıymış. Şurada bir yerde bir tarihçesi yazıyordu Portland Buildings'in. Bu da benim bina, e, kaldığım hostelin, yani yurdun ana girişi. Çıkmaz sokak. Newark Close diye geçiyor. Oh. Bisikletler genelde burada kalıyor. Bu da bir başka bir bina. Gene okulun, gene De Montfort'un. Burası da gene bir De Montfort'un başka bir binası. Şurada dua odaları var. İşte şapelden tut da hani mescide varıncaya kadar farklı odalar burada var. Gene bir otopark da var burada. Ee, bisikletler burada duruyor. Pek hırsızlık olayı olmuyor burada. Diğer büyük şehirlerde oluyor olabilir ama burada pek öyle bir şeyler olmuyor.
Şu yolun devamında gene yayalar için çıkış var. Ee, bir nehir akıyor. Onu da ilerleyen videolarda gösteririm. O nehirde bol miktarda kuğu var. Çeşitli hayvanlar var. Genellikle uçan hayvanlar. Balık görmedim hiç. Ama olta atan yok. Olta atan yoksa balık da yoktur. Neyse, kaldığım yurda geldim. Bunlar yardım kutuları. Bunlara böyle gıdalarını koyuyorlar. İsteyen de gelip alabiliyor buradan. Bunlar posta kutularımız. Bunlar da kıyafet yardım şeyleri. Yani kullanmadığın kıyafetlerini koyuyorsun buraya. Charity yardım yerleri var. Oralara gidiyor. Yerleşkenin içi böyle. Şuradan da benim oda gözüküyor. Şuradaki. Bu kadar. Asansör de var ama zaten iki kat olduğu için pek kullanmayı düşünmüyorum. Yerler halı flex, hem sesi engelliyor hem de olası bir böyle bir yangın mangın gibi durumlarda tutuşmuyor. Kolay yanmayan bir halı. Da yangına karşı bayağı bir önlem var. Şöyle gördüğünüz gibi sürekli yangın dedektörleri vesaire var. Ayrıca acil durumlarda kontrol alarm tuşları oldukça var. Burada insan hayatına değer veriliyor. Burası öyle bir geceliği otuz bin lira kırk bin lira olan pahalı bir otel değil. Düz basit bir hostel. Öğrencilerin kaldığı ucuz bir hostel. Benim kata geldik.
Gene yangın dedektörleri. Burası da benim yurt, benim oda, benim fakirhane. Takdir edeceğiniz gibi evin içerisinde pek ayakkabıyla girmiyorum. Bu arada sokaklar falan gerçekten çok temiz. Mümkün mertebe düzgün tutmaya, temiz tutmaya çalıştığım bir odam, yatağım, işte bazı ufak mutfak gereçlerim, çamaşır dolabım, kuru erzak dolabım, işte kıyafet dolabım gene. Ayakkabıları şurada çözeceğim. Bir ayakkabılık alıp şu dağınıklığı ortadan kaldıracağım. Tuvalet, banyo. Banyoyu da şöyle göstereyim. Olmayan pisuvarı da göstereyim. Ne yazık ki taharet musluğu yok. Musluklar vesaire. Newark Close'dan size iyi günler dilerim. Kanalımı takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Yani unutsanız da çok üzülmem. Ama takip edin yani. Bana da biraz üç beş belki akar bir şeyler. Sağlıcakla kalın. Şimdilik iyi günler.